Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde kırk sekiz nolu bölüm başlığı olan Allah'ı zikretmenin fazileti konusunda okumaya devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Kulum beni içinden anınca ben onu içimden anarım. Beni kalabalık arasında anarsa ben de onu daha hayırlı bir kalabalık içinde anarım. Bana bir karış yaklaşırsa ben de ona bir dirsek boyu yaklaşırım. Bana bir dirsek boyu yaklaşırsa ben de ona bir kulaç yaklaşırım. Bana doğru yürür, yürüyünce ben ona doğru koşa koşa giderim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yedi kimse var ki Allah Celle Celaluhu başka hiçbir gölgenin o bulunmadığı günde onların arşın gölgesi altında onun altına alır. Bu yedi kişi, kimseden biri de yalnız başınayken Allah Celle Celaluhu anarak ona korku, onun korkusu ile gözleri yaşarandır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, beni iyi dinleyin. Size amellerinizin en hayırlısını, Rabbinizin katında en temiz olanı, size en yüksek derece kazandıranı, kağıt ve altın para dağıtmaktan sizin için daha hayırlı olanı, düşmanla karşılaşıp onun boynunu vurmaktan veya boynunuzu ona vurdurup şehit olmaktan sizin hesabınıza daha faydalı olanı size söyleyeyim mi? Sahabe bu amel nedir ya Resulullah diye sorarlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı dilden düşürmemek diye cevap verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Beni anmaktan benden bir şey istemeye fırsat bulamayanlar, onlara isteyenlere en değerli bağışı sunarım. Fudayl rahmetullahi aleyh der ki, öğrendiğime göre Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey kulum! Beni sabahtan sonra bir saat ve akşamdan sonra bir saat an- anarsan, ikisi arasında geçen zaman parçasında sana kafiyim. Alimlerden biri der ki, Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kalbine nazar et, ettiğin zaman benim zikrimin orada bulursun. Orada olduğunu görürsün, görürsün. Orada olduğunu gördüğün kulun bütün karar ve davranışlarını yön vermeyi üzerime alırım. Ve onun sö- onun sözdesi ve yakını olurum. Evet, bu zikrin fazileti başlıklı bölümde başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.